Cennete giden yol. Her yıl bugünlerde Hüseyni Erbain yürüyüşünün ilk adımları atılmaya başlanıyor. Özlem dolu kalpler yüzlerce kilometreyi adım adım yürüyerek çağlar geçse de tağuta karşı kıyam eden İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında olduklarını gösteriyor. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın aşıklarının Kerbela'ya doğru attığı her adımda yollar yeniden hayat buluyor. El Fao Yarımadası'ndaki Re'sul-Bîşe bölgesi, Irak'ın en güneyinde yer alan Basra eyaletine bağlıdır. Kent merkezine 100 kilometre uzaklıkta olan bölge, Irak'ın kara sınırlarının bittiği yerde bulunuyor. Kerbela'ya yaklaşık 681 kilometre uzaklıkta olan bu nokta özel bir merasime ev sahipliği yapıyor. Ziyaretçiler denizden nehre sloganını taşıyarak buradan yürümeye başlıyor. Bu yürüyüş milyonlarca ziyaretçinin katıldığı Erbain yürüyüşünün başlangıcının resmi duyurusu niteliğinde. Merasim kapsamında matem tutuluyor ve körfeze bakan denize inilerek abdest alınıyor. Lebbeyke ya Hüseyin nidaları eşliğinde Hüseyni bayraklar taşınıyor. Tüm bunlar törenin başladığını haber veriyor. Hüseyni alaylarsa yürüyüşe katılanlara hizmet etmek için hazır bulunuyor. Şehitlerin efendisinin ziyaretçilerine hizmet etmenin bereketi toplanıyor.